Aktüel Takip kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. 29 Ağustos Salı günü BİM'e neler gelecek gelin birlikte bakalım. Tek süt 1 kilogram tereyağı geliyor 179 lira. İçimden 1 kilogram yarım yağlı tost sandviç peyniri 139 lira. İçimden 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 109 lira. Gündoğdu'dan 1200 gram yarım yağlı dilimli tost peyniri 159 lira. Dost'tan dörtlü %1 yağlı süt 72 lira 50 kuruş. Eker'den dörtlü probiyotik yoğurt 26 lira 50 kuruş. Alpro 1 litre badem sütü 49 lira 90 kuruş. Besel'den ikili zeytinyağlı kase margarin 38 lira 50 kuruş. Danone'den Sürpriz çilekli yoğurt 14 lira 75 kuruş. Dost'tan 2 litre %1.2 yağlı ayran 31 lira 50 kuruş. Danone 12'li çilekli süt 62 lira 50 kuruş. Banvit'ten 1 kilogram piliç salam 38 lira 50 kuruş. Pınar siyah zeytin 69 lira 50 kuruş. Akasya 2,5 kilogram pilavlık bulgur 38 lira 25 kuruş. Tariş 5 litre beyaz sirke 42 lira 50 kuruş. Namet'ten dana kebap var 29 lira 75 kuruş. Kaanlar kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin var 39 lira 50 kuruş. Beyaz çikolata ve kakaolu tahıl gevreği var 750 gram 57 lira 50 kuruş. Safir 1500 gram iyotlu sofra tuzu 8 lira 50 kuruş. Süper Fresh üçlü ton balığı var 59 lira 50 kuruş. Seymen'den çilek reçeli var 49 lira 50 kuruş. Pakmaya'dan 9'lu instant kuru hamur mayası var 26 lira 50 kuruş. Natürsan 500 gram pul biber 59 lira 50 kuruş. Dudomi'den onlu körili noodle var 35 lira 50 kuruş. Heinz 700 gram ketçap var 42 lira 50 kuruş. Tamek'ten barbekü sos var 24 lira 50 kuruş. Tamek'ten acı sos var 24 lira 50 kuruş. Yine Tamek'ten ranch sos var 24 lira 50 kuruş. Yeni Kavaklıdere soya sosu var 19 lira 50 kuruş. Tamek'ten 830 gram domates salçası var 34 lira 50 kuruş. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayalım. Hepinize mutlu günler diliyorum.